Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu satranç ekranı ne? Supercell bedava altın veriyor. Ben az önce bir kısmını aldım. Bu gerçek. Başka bir Seok diye bir YouTuber var, biliyorsunuzdur. Ben kendisini severek izliyorum, ondan gördüm. Şimdi bu taktiği denedim az önce, oluyor. Sizlere de göstereceğim. İşte Seok'un bir videosu var. Onu size söyleyeceğim videonun sonunda. Oradan linki bulabilirsiniz ya da ben de bırakabilirim belki, bilmiyorum. Böyle bir satranç ekranı açılıyor. Bu taşları oynuyorsunuz. İşte sonra altın geliyor size. Kazandık şu an 250k altını. Gerçi az önce almıştım ben o 250k altını. Şimdi 500k var sırada. Al diyelim. Ödül zaten alınmış. Çünkü aldık işte. Şu an böyle bir saçmalık var. Ben de anlamadım. Ha, şimdi yeni level'a geçtik. Evet. Şu kaleyi oynayacağız herhalde. Tahminimce. Öyle tahmin ediyorum. Nereye oynayacağız? Kaleyi mi oynayacağız gibi bakayım. Vezir mi şah mı? Şah ya şah. Kaleyi oynayacağız herhalde. Nereye oynayacağız abi? Şöyle. Şöyle. Tüm seçenekleri deneyeceğim. Şöyle. Aa, sinirlerim bozuldu. Niye hiçbir yer olmuyor anlamıyorum. Doğru yer neresi çözemedim. Hah, doğru yer buraymış, evet. Atını oynadı. Atı mı yiyeceğiz? Aa evet, 500k'yı da aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 500k altında geliyor şimdi hazırsanız. Şöyle sesini de biraz açalım. Ödülü almak ister misiniz? Geliyor arkadaşlar. Başarılı, al diyoruz. Bakın 316.000 altınımız vardı. Bakın 816.000 oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar geldi altınımız. Şimdi 1 milyonluk var. 1 milyonluktu sanırım. Burada neye basacaktık? Ha, pardon, yanlış yaptım. Çıkamıyoruz da.
Arkadaşlar videonun yine ortalarında söylüyorum ama kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın videoya. Bu taktiği yaparsanız sizin de bayağı bir bedava altınınız olur. Yani altın ihtiyacı olanlar için söylüyorum bunu. Yani şu an ben size gösterdim, bilmiyorum, hoşunuza gider umarım. Şimdi devam ediyoruz. Bu en 1 milyon, en zor 1 milyonluk şey şimdi. Şunu mu oynayacağız? Hayır. Neyi oynayacağız ya? Ha, bu fil. Ben de az önce yan gitmeye çalışıyordum. 250k mı? 250k'ya niye attın? Ha, süper Clash of Clans'a şey yapmış. Şöyle atı mı oynayacağız ki? Şöyle deneyelim rastgele. Şöyle mi? Abi neyi oynayacağız biz ya? Böyle de değil. Böyle hiç değil. Aa, kombinasyonlar beni delirtecek. Şöyle mi ki? Vallahi ağlamak istiyorum ya. Ama bedava altın için değer. At mı oynayacağız bari onu söyle abi. Ben normalde satrançta iyiyim de şu an kafamı veremiyorum. Hiç müzik falan da yok. Şöyle. Hiçbiri tutmuyor. Siyahlarda değiliz ki biz. Ağlayacağım ya. Şuraya mı? Şuraya mı abi? Buraya da lütfen. Lütfen. Burada değil. Bura hiç değil. Ha, şu şahı deneyelim. Şah. Ha, şahın önünü kapatacağız. Evet, orada vezir var. Ama nasıl ya? Gitmiyor ki. Ha, şahı şuraya alacağız o zaman. Ama vezir var orada, şahı alacak. Kale şuraya mı? Şuraya. Şuraya. Ha, şah çekeceğiz herhalde. Ama ya niye bu da doğru değil? Vallahi kendimi intihar edeceğim ya. Uf, doğru kombinasyonu bulmak o kadar zor ki. Şöyle.
Böyle de değil. Rakibin şahını direkt alabilirken şu an niye uğraş? Ha, o vezirmiş. O zaman bu ne? Ha, şu piyon mu? Ha, şu fil. Ha, anladım. Şuraya olabilir o zaman. Tamam, o fil. Şunlar at. Şu piyon o zaman. Şu kaleyi oynatabiliriz. Şu vezir. Yine mi tutmadı? O zaman şu fil. Evet. Şu an elinde tuttuğu fil. O çapraza gidiyorsa. Vallahi beynim yandı ya. Ha, şuraya mı geleceğiz? Ya bir kere de doğru olsun ya. Nereye gideceğiz abi? Allah. Delireceğim. Bir kere de doğru kombinasyonu bulalım. Buraya. Hayır. Gerçi oraya gitmez zaten de. Piyon geriye gitmez zaten ama öylesine. Ya Rabbi şükür. Ya doğru kombinasyon ne ya? Doğru kombinasyonu bulmam lazım benim. Şimdi bir düşünelim. Rakibin şahı şu, oradaki piyonu almamız lazım. Piyonu almak için de tamam işte. Şu şunu yiyecek, oradan şuraya gidecek. Oradan niye böyle yapıyor ya? Tüm kombinasyonları deneyeceğim hızlı hızlı. Hadi. G8 E7. G8 neresi oluyor? E7. E7 boş ya. Niye öyle bir kod girdiyse? Ya hayır ya. Şu atlardaki tüm kombinasyonları denedik. Şu fil için deneyelim. Aynısını, fil çapraz gidiyor. Şöyle. Fil de değil o zaman. Kale için deneyelim tüm kombinasyonları. Bura değil. Bura değil. Bir kombinasyon tutmak zorunda. Bura değil. Bura değil. Bura. Bura hiç değil. Buradır belki. Kale de değil. Şahla da tüm kombinasyonları deneyelim.
Şahla da değil. Piyonla da değil. O zaman iş vezirde. Vezirle tüm kombinasyonları deneyelim. Şuraya deneyelim. Arkadaşlar ezan okunuyor. <laughs> Şuraya deneyelim. Şuraya. Neresi olacak ya? Vallahi beynim yandı. Neresi? Bura değil. Ha evet, tutturdum. Doğru kombinasyon tutturdum. At 7, tamam. Tutturdum doğru kombinasyonu. Şimdi ikinci kombinasyon nasıl olacak? Böyle mi? Yapma ya. İkinci kombinasyon şöyle mi? Değil. Buraya desen değil. Ağlamak istiyorum ya. Şu kombinasyonları bir türlü tutturamıyorum. Şimdi sıfırlanıyor ya. Şimdi her kombinasyon olabilir. Atla tüm kombinleri deneyelim. Şura, şura. Bu video biraz uzun sürebilir. Tüm kombinleri denediğim için. Şura, şura. Az önce veziri tutturduk da. Şu çapraz gidiyor zaten. Rastgele bassak olur mu ki? <laughs> Allah beynim yandı. Yemin ediyorum beynim yandı. Orası boş işte, oraya gitsene. Aptal ya. Aptal bu oyun. Oraya gitmiyor. Şurada sıkıntı yok ya. Şuraya götürsene şu atı. Ha şu at gidecek. Beynim yandı. <laughs> Şahla kombinleri denedik. Kaleyle deneyeceğiz o zaman. Kaleyle bir kombin. Şöyle. Oldu mu? Olmadı. Kaleyi şura desek. Şura. Bura. Hiçbir kombini tutturamıyoruz. Kale de değil o zaman. Fili denemiştik. Hayır ya, bu 1 milyonluğu almam lazım benim.
Piyon da oraya gitmez de öylesine hani deniyorum. Acaba oyunun hatasına falan denk gelir miyiz diye. Bir saniye, A3. A3'ten ne yaptık? E7'ye gittik. E7'ye gitti, tamam. G8. G8 nereye? Ha, buraya gidecek bir şey. O mu demek oluyor? G8'de gidilecek gibi değil ki. G8'e gidemiyoruz. E7, E7 nere? Ha, G8 orada değilmiş ki. G8 şura. O zaman şuraya gidecek. Ama hangi taş? Ha evet. Evet. Baştan mı? Claim, şunu da alalım. Aa evet. Turu kazanmışız. Arkadaşlar turu kazandık. 1 milyon gelecek şimdi. Ya anladığım kadarıyla öyle. O hamleyi yapınca turu kazandık. Üste kopya varmış. Kaç saattir anlamıyormuşum. <laughs> Ödülü alalım, evet. Ver hocam. Hah, başarılı. Hadi ver abi. Oha. Bakın arkadaşlar, 1 milyon 800 bin altınımız var. Şu an yükseltme olsa her şeyi yükseltebiliriz. Şöyle göstereyim. 1 milyon 800 bin. Arkadaşlar bu taktiği siz de yapın. Gerçekten çok başarılı. Video bitmeden bir tane de maç yapayım. O kadar altın kazandık, bir maç yapmayalım mı? Gerçekten kazandık, inanamıyorum. Ben bir şaka falan sanmıştım. Kendim deneyince gördüm. Gerçekten işe yarıyor. Satranç ortaklığı oldu ya bu sezon. Onun sayesinde oldu bu olay. Yani onu da söyleyeyim. Yoksa satrançla bunun ne alakası var diyebilirsiniz. Şöyle silahşör. Ben şifacı açtım bu arada. Şifacı bayağı iyi bir kart. Kraliyetleri. Ezan da bitti bu arada. <laughs> Şimdi bu Pekka'yı nasıl savunacağız? Güzel soru. Şöyle top kuralım. Oklar şöyle.
Hocam niye mini Pekka attın ya? Şimdi o bomba bir patlıyormuş. Pekka öldü de mini Pekka yaşıyor. Tamam, orayı salmaktan başka çarem yok. O kule gitti artık. Önümüzdeki defanslarda daha iyi yapmam lazım. Şu an ana kulemi almak istiyor. Buna izin vermem. Satrancın şeysine öyle dalmışım ki Clash Royale unutmuşum. O iskelet aradan kaynıyor, farkında mısınız? <coughs> Taç kulelerini <laughs> diyorum bunda yani. Orada boş boş duruyor, iskeleti atmıyor ya. Aradan vuracaktı şimdi az kalsın. Şimdi nasıl çıkacağız? Şöyle arkadan kraliyet devi diyecektim ki rakibimiz hemen Pekka'yı yapıştırdı. Ama kraliyet devini de attık şimdi. Pekka alacak orayı ya. Şurada dev iskelet işi anca o görür gibi bombası. Ya bu nasıl bir ataktır? Pekka öl, öl Pekka. Oklar oklar oklar. Pekka ölmemiş ki. Oyun hata verdi. Neyse. Neyse arkadaşlar, videoda çok uzun olmasın. Gördüğünüz üzere 1 milyon 800 bin, daha doğrusu 1 milyon 750 bindi de benim üstüne koyduğumda 1 milyon 800 bin altınım var şu anda. Bu taktik çok işe yarıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atmayı unutmayın. Ben ya o bulduğum videonun linkini ya da direkt o sayfanın linkini bırakacağım açıklama kısmına. Oradan siz de yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.